Merhabalar, ben uzman diyetisyen Bahattin Arslan. Bugünkü konumuz Ramazan'da çok acıkanlar ve iftara zar zor yetişenler için. Şimdi Ramazan'da çok acıkılmasının ana nedenlerinden biri iftar ve sahurda yediğimiz yiyecekler. Özellikle yüksek karbonhidratlı pideler, pilavlar, makarnalar ve beyaz ekmek ürünlerini olduğundan daha fazla tüketiyorsak bu ürünler çok kısa sürede sindirim sistemimize karışıyor. Çok kısa sürede sindirilebiliyor ve sindirildikten sonra açlık dürtüsünü iki katına çıkartıyor. Bu yüzden de Ramazan'da bu tarz gıdaları tüketenler hızlı bir şekilde kilo alıyorlar. Ramazan'da tok kalmak istiyorsanız ana öğünlerde özellikle çorbayla başlamanız ve karbonhidrat ve proteini dengeli karışık bir etli sebze yemeği tüketmek, midedeki tokluk hissini arttırmak için ve sıvı ihtiyacınızda bir miktarını karşılamak için yoğurt yerine ayran tüketmek, meyveleri hoşaf haline getirip tüketmek ve mutlaka salata tüketmek gerekmekte. Sahurda ise mutlaka yumurtayı tokluk hissi ve açlık duyan insanların beslenmelerine katmaları gerekmektedir. Ekmek olarak Ramazan'da en çok tüketilen pide yerine esmer ekmekler tüketirsek daha tok kalacağızdır ve esmer ekmek tüketen kişilerin hem bağırsak ve mideleri daha rahat edecek ve daha uzun süre tok kalacaklardır. Eğer buna rağmen halen acıkıyorsak mutlaka bir uzmanına danışalım ve bu sorunu çözmek için farklı yöntemler uygulayalım.